Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz. Ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz.
Efsane Ülkü Ocakları Genel Başkanı'ydı.
Bunu nereden alıyordu bu efsaneliğini?
Tavırlarından onun bir çekiciliği vardı. Her yerde hani lider olunmaz, lider doğulur derler ya. Üniversiteye ilk geldiği yıldan itibaren hemen etrafında bir haleler oluşmaya ve bir çekim alanı oluşmaya, bir ön plana, kendi arzusu isteğiyle filan değil, birilerinin itmesiyle ön plana çıkan bir Muhsin Yazıcıoğlu vardı. Düşünebiliyor musunuz? yirmili yaşlarda bir delikanlısınız. Yüz binlerce ülkücü gençliğin liderliğini yapıyorsunuz. Eller silah değil kalem tutmalı diyen bir Muhsin Yazıcıoğlu vardır.
Devyol liderlerinden Nasuh Mitap şöyle anlatıyor. Mamak askeri cezaevinde Muhsin Yazıcıoğlu'yla birkaç ay aynı hücrede kaldık. Bu hücrelerde konuşmak, gülmek ve hareket etmek bile yasaktı. Havalandırmaya çıktığımızda sağa sola bakamaz, kimseyle konuşamazdık. Bu şartlar altında Muhsin Yazıcıoğlu'yla iki buçuk metrekarelik bir hücreyi paylaştık. Günde üç sefer sayım adı altında ikimize de dayak atılıyordu. Askerler dayak attığında birbirimize yardım ediyor, su veriyorduk. Birbirimizi tanıdıkça vatanı parçalayıp satacak insanlar olmadığımızı anlamıştık. Muhsin Yazıcıoğlu daha sonra yaptığı konuşmasında sokakları, şehirleri bölüşemeyenler iki buçuk metrekareyi paylaştı diyecekti.